Merhaba arkadaşlar, sıradaki konumuz banka alınan hizmet e, fişi. Bununla ilgili işlemleri yaparken özellikle ithalatta e, K D V konusu olan ödemelerin banka üzerinden yapıldığında e, logo tarafındaki işlemler e, banka alınan hizmet ka-, e, kaydı ile e, sisteme geçirilir. Bunun menüdeki yeri ise finans, hareketler, banka fişleri, alt kısımdan banka alınan hizmet faturası, sağ tuş ekle diyoruz arkadaşlar. İlgili kısımdan banka hesap kodu kısmındaki üç noktadan hangi bankamıza ait bir, e, hangi bankamızdan geçen bir, e, K D V olduğunu belirtiyoruz. İthalat K D V'si çekini attığımız zaman bunlar, e, indirilecek K D V listesine konu oluyor. Ve sonrasında hizmet kısmından arka planda eklemiş olduğumuz bir K D V hizmet türünü seçerek miktarı bir ve tutarına elli bin, beş bin gibi bir rakam. Tabi burada K D V rakamımızı sıfırlıyoruz. Sonrasında kaydet dediğimizde fiş cari hesaba işlenmeyecektir. Ve kaydı gerçekleşiyor arkadaşlar. Banka alınan hizmet faturası, e, girişi bu şekildedir. Eğer ithalat K D V'si diyorsak K D V olmaksızın satırda, e, K D V'yi kaldırarak işlem yapıyoruz. Bu çeki işaretlediğimiz zaman burada girmiş olduğumuz satır, e, beyannameler ekranımız, ekranımızda da karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Banka alınan hizmet faturası da bu şekilde işlem yapmaktadır.